Yaktım ateşi.
Çok güzel.
E şimdi ne yapacağız? Ateşi de yaktık. İş yok, güç yok. Telefon yok.
Sıkıldın mı sen biraz?
Yok. Sıkılmadım da yani kendimi işe yaramaz hissediyorum şu andan itibaren.
Niye ben mi bir şey yaptım? Yanlış bir şey mi söyledim yani?
Yok. Bir şey söylemedim.
Ne bileyim ya, işe yaramaz hissediyorum falan dedin ya.
Hayır ben öyle hissettiğim şeyi psikolojimi anlatıyorum sana. Hani öyle bir, seninle bir alakası yok. Niye şey yapıyorsun ki?
Gel.
Nereye?
Gel bakalım gel. Kapat gözlerini.
Ya Asya hadi ya.
Ya kapat Tolga. Kapat.
Kapattım.
Tamam kapat. <laughs> Şimdi düşün şimdi bakalım. Düşün ki biz evlenmişiz.
Evet.
Yıllar geçmiş arada.
Hı hı.
Çok mutluyuz. Emekli olmuşuz falan. <laughs>
Em- emekli olamayız. Bizim sektörde emeklilik yok. Baba rolü var, dede rolü var.
Sen bu sektörden uzaklaşmayı hiç düşünmüyorsun herhalde.
Ne bileyim düşünmüyorum herhalde.
Ne bileyim her şeyden vazgeçerim demiştin ya hani.
Yani her şeyden vazgeçerim de Asya işsiz de olmaz herhalde değil mi? Sen bana kızdın mı ya? Bir tripli geliyordu sesin.
Yo. Niye kızayım ya sana?
Ya ben işimi seviyorum. Sektör, setler, yani heyecanını seviyorum yani.
Anladım Tolga, anladım, anlıyorum. Anlıyorum.
<laughs> Allah Allah ya. Ya niye trip atıyorsun bana şu an ya? Ne yaptım ben?
Ya ben seninle birlikte böyle mütevazı bir hayat yaşayamayacak mıyım ya? Ha?
Ya sen mütevazı bir hayat mı istiyorsun?
Evet, ben böyle bir hayat istiyorum Tolga. Ama sen belli ki yanında ben olsam bile bununla yetinmeyeceksin.
Ya, ya Asya niye negatiflik yapıyorsun şu anda ya?
Bizim yani bir işimiz olmasa bile çalışmasak da çok vaktimiz olmayacak sıkılmak için.
Sebep?
Torunlarımız olacak. İki tane. Bir kız bir erkek.
<laughs>
Erkek bana benzeyecek. Kız sana.
Hı.
Böyle güzel olacak senin gibi. Biraz da tripli olacak.
<laughs> Şey, sen toruna geçtin direkt ama ben sana hala evet demedim. Hı.
<laughs> Dersin.
Manzaraya mı bakıyorsun?
Benim manzaram geldi ya.
Elini ver. İyiyiz değil mi?
İyiyiz.
Tolga, bak beni gerçekten anlıyor musun bilmiyorum ama seninle böyle sessizliğin içinde olmak bana çok iyi geldi.
Ben de dünkü kadar rahatsız değilim zaten. Çok yormuşlar bizi.
Ama sen bana iyi geldin. Sen de dinleniyorum.
Aşkım, böyle Asya'nın gidebileceği bir yer falan var mı aklında?
Nasıl bir yer Nesrin?
Ha ne bileyim böyle dağ evi olur, yazlık olur, çocukken gittiğiniz bir yerler falan vardır belki, oralar olur.
Öyle bir yer var Nesrin.
Ha, neresi orası? Çünkü oraya gitmiş olabilirler.
Babamın mezarı Nesrin. Tövbe. Ay Asya bir tek habersiz oraya gider.
Aşkım sence şu anda dalga geçmenin sırası mı?
Ay iyi de Nesrin'cim yani sen bizi tanımıyor musun? Bizler nasıl modelleriz bilmiyor musun? Öyle yazlık ayrı, kışlık ayrı gidecek yerlerimiz mi var sence? Öyle bir havamız mı var? Biz en uzak memlekete gidiyoruz işte. Bir de Şile'ye gidiyoruz, günübirlik denize giriyoruz, çıkıyoruz. Biz günübirlikçiyiz Nesrin'cim. Ay biz neysek Asya'm da o.
Aşkım sen bana niye kızıyorsun ya? Ben, ben Asya'yı merak ettiğimden soruyorum.
Aa Kadir, geldin mi?
Hoş geldin Kadir.
Sen de hoş gelmişsin. Hayırdır? Ne oluyor ya? Bir şey mi oldu?
Olmaz mı? Bizim evde kötü bir şey olmaz mı?
Kötü bir şey.
Sorma annem, sorma.
Soruyorum anne, ne oldu?
Sorma.
Ben biliyordum ama böyle olacağını. En başından beri tahmin ediyordum.
Ben bir tek o Asya'ma güveniyordum, o yapmaz diyordum, o da yaptı.
Kızım şifreli yayın gibi konuşmasanıza. Ne yapayım? Parola mı gireyim anlatmanız için? Anne!
Asya ile Tolga kayıp.
Nerede olduklarını bilmiyoruz.
E, siz hiçbir şey yokmuş gibi sofra mı kuruyorsunuz?
Ee, tam olarak öyle değil aslında.
Tolga Asya'yı kaçırdı.
Tam olarak öyle de değil aslında.
Ee, Asya Tolga'yı kaçırdı. Kaçtılar yani. Telefonlarını da açmıyorlar.
Yani işte iyiyiz merak etme dedi. Biraz baş başa kalacağız, yalnız kalmak istiyoruz dedi.
Ee, niye bunu başta söylemiyorsun? Ha? Ya telaş yaptınız beni, tamam. Kötü bir şey oldu sandım.
Kötü bir şey işte. Nerede olduklarını bilmiyoruz, merak ediyoruz anneciğim.
Anneciğim, ben olayı biliyorum. Şöyle oldu, biz üstlerine çok gittik çocukların. Onlar da biraz uzaklaştı, kafa dinlemek istediler. Nasıl Nazo'ya baskı yaptığımızda gitti ya evden. Aynı o şekil.
Tamam da işte neredeler, başlarına bir şey mi geldi, iyiler.
Ne yapacaksın, neredeler anne? Yetişkin insanlar. Ceplerinde paraları da var çok şükür. İşte gidecek, dağıtacak, gelecekler yani bu kadar.
Tamam Şerife anneciğim hadi çorba soğumasın. Ben çorbayı koyayım. Gel.
<clears throat> Gel anne, gel. Sen de koy bakalım Nesrin.
Ben...
Ne diyorsun oğlum sen? Ne kaçırması?
Yani vallahi kaçırmış. Kaçırmış yani. Hem de set karavanıyla kaçırmış ya.
Bir dakika, bir dakika Hakan. Ben doğru mu anladım? Yani Asya setten Tolga'yı karavanla kaçırmış, öyle mi?
Evet. <laughs> Yani ilk başta biz de pek anlamadık ama ne yazık ki durum bu. Kaçmışlar. Yok. Yoklar ortada.
Aa, aa, sen Asya'ma bak ya. Ay ne var Suzan Hanımcığım, romantik yani bence. Hep erkekler mi yapacak böyle şeyleri canım?
Ay sen bir sus Hediye, sen bir sus. Ya oğlum emin misin? Asya şuncacık kız. Ya nasıl kaçırabilir Tolga'yı?
Vallahi onu benim de pek aklım almadı ama yapmış. Hem de Gül Hanım'ın yanında yapmış.
Bir de.
Ha, yokuz biz demiş, gitmişler.
Ay deli bu kız, vallahi deli. Ya kendi kariyerini bitirdiği yetmedi, bir de oğlumunkini bitirecek.
Yani işte bitirdi gibi de.
Ne?
Bahri abi kalp krizi geçirmiş.
Ay.
Kanalda projeyi iptal etmiş.
Aa.
Ah Tolga, ah Tolga, ah Tolga.
Tolga'yı mı arıyorsun?
Evet.
Arama arama. Yok, kapalı telefon.
Ay bunlar beni öldürecek. Ay bunlar beni öldürecek. Ay. Ay bunlar.
Suzan Hanım.
Ha.
Abi de bunlar biz evlendik diye gelmesinler.
Yok artık. Niye böyle bir şey yapsınlar Hediye?
Niye yapmasınlar?
Yani sonuçta Tolga Asya'ya evlenme teklifi edecekti.
Ne?
Olur mu olur.